Oğlum, biliyorsun ki artık bir kız arkadaşın var. Senden ne kadar farklı olsa da onunla bir eve çıkmanız gerek. Ve senin için bir ev aldım. Beğendin mi? Beğendim de ne olur bak buna o kadar para verdim ya. Beğenmedin mi? Kızım sen çekil. Sen nasıl beğenmezsin? Gel şuraya. Sen kimsin beğenmiyorsun ha? Kimsin? Bekle. Bekle. Ah. Gel şimdi. Sen nasıl beğenmiyorsun? Ah. Beğenmek zorundasın. Gel. Onu beğeneceksin, tamam mı? Yoksa beğenmezsen seni öldürmek zorunda kalacağım. Ah. Ah. Görüşürüz. Oğlum hadi basket oynayacağız, gel. Oğlum gel. Ne demek oynamayacağım? Niye? Ha, niye? Bırakayım mı? Tamam. Ne demek oynamayacaksın? Çocuklar mı var diye. Oğlum bak bir şey olmaz. Sen onlardan güçlüsün, tamam mı? Onları sen yere yatırırsın. Korkma onlardan. Şşt. Bana bak. Gel şuraya. Adam gibi konuşalım. Bak biz oyun oynayacağız. Çocuğa bak bir şey yaparsan seni ağzına ederim. Anladın mı? Geç şimdi. Tamam oğlum, geliyorum. Topumuz mu yok diye oynamayacaksın yoksa? Tamam, ben sana top getirip geliyorum hemen. Top da yok yani. Şunu alayım. Oğlum yakala. Ah. Onu nasıl yakalayamadın? Onu ah. Yakalaman lazımdı onu. Gel. Tamam. Ah. Şuradan bir tane tüp. Evet, bunu oynayabiliriz. Bunu oynayabiliriz. Geç şuraya. Bak sana nasıl atıldığını göstereceğim. Önünü dön. Bak, önünü dön. Ah. Tamam. Bak alıyorsun ve bak. Olmadı. Alıyorsun ve ah. Böyle basket atıyorsun. Anladın mı oğlum?
Biz, biz, bak ben sana yardım edeceğim. Elinden tutuyorum. Hadi. Heh. Attın be oğlum. Sen artık basketbol oynayabiliyorsun. Al bunu ve bunlarla basketbol oyna. Oynamayacak mısın? O zaman ben seninle oynayacağım. Oho, basket. Gel bakalım. Oho. Ne demek canım acıdı? Nasıl oynamayacaksın? Gel. Ben sana ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Gir şunun içine. Gir. Ağlama gir. Hı. Gidiyoruz. Hı. Buldum. Neredesin? Oğlum. Nerede, nereye düştün sen ya? Seni bulacağım oğlum. Bekle. Oraya mı gittin? Vay oğlum benim. Gitme. Yeni bir tane çağıralım. Aa. Geliyorum oğlum, bekle. Ah. Gir içine. Bu yolculuğum seninle birlikte yapacağım. Şuraya indim. Gel. Ah. Düşme. Gel bakalım. Ah. Heh. Benimle oyun oynamazsan seni böyle U F O'lara veririm, veririm anladın mı? Alın U F O'lar, benim, benim ihtiyacım yok. Siz kullanırsınız ya. Alın. Ah. Beni bıraktın demek ha? Seni bulacağım oğlum, bekle. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.